Gökhan abi.
Her makineye olur kardeşim.
Bu ne abi, kan mı veriyoruz buradan? Ne oluyor ya?
Hey, Recep İvedik'in filmi vardı ya, tatile gidiyordu.
He? Kan mı veriyoruz? Bu ne ya?
Recep İvedik tatile gidiyordu, böyle serum bağlı. Şişe böyle, şişeyi göster. <laughs> Şişe değil. Kavanoz.
Bu ne abi?
Abi, lafı uzatmaya gerek yok abi.
Bu ne böyle ya? Ver coşkuyu o zaman. Aha.
Ver suyu.
Ver suyu. Su geliyor.
Ver suyu, toz yutmayalım.
Geliyor su.
Ne oldu, geçtik gidiyoruz ya ya.
Tabak.
Şimdi abi.
Göster abi, göster.
Olay.
Çıtlama, tıklama var mı?
Dur dur. Olay çok sabırlı olmakta. Bunu kullanan adam sabırlı olacak ve titiz olacak. Yaklaş şimdi. Bak üstten bir göster. Hata yok.
Abi.
Açıyı bir göster. on numara.
Acayip.
Abi harika.
Başarılı, gerçekten başarılı. Su olduğu anda daha iyi oluyor.
Gökhan abi, biz de artık büyük ebata başlayalım o zaman artık.
Olabilir ama hakikaten dediğim gibi değerli ustalar, sabırla, itinayla çalışırsanız harika işler çıkar.
Çok güzel sonuçlar alıyorsunuz.
Evet. Ne yapıyorsun peki buna Gökhan abi?
Bundan yarın devam edeceğiz. Baksana üstümüze mahvolduk.
Evet.
Şeyi de göster, bıçağı da göster arkadaşlar.
O
Bıçak neydi?
Bıçak neydi?
e, Bora teknik.
Bor teknik.
Shearing tool.
Evet.
Mahvettik kendimizi.